Arkadaşlar bu videomuzda basit bir hesap makinesi tasarlayacağız. Program başlattığımızda bizden birinci sayı isteyecek arkadaşlar. Sayı girişini ve işlemleri, matematiksel işlemleri öğreneceğiz. 5 olarak girdim birinci sayıyı. İkinci sayımızı istiyor. İkinci sayıyı da 6 olarak girdim. Topla dediğimiz zaman buraya toplamını, bu eksi butonuna tıkladığımda farkını, çarpıya bastığımızda da arkadaşlar çarpım sonucunu buraya değişkenimize yazdıracak. Bölüyü de siz kendiniz ekleyin. Onu da size bıraktım. Şimdi uygulamamızı tasarlayalım arkadaşlar birlikte. Yeni bir proje başlatayım. Evet, öncelikle sahneyi ve kuklalarımızı ekleyelim arkadaşlar. Arka planı ekliyorum. Arka plandan kostümlere geliyorum. Buradan da yapabilirim. Şu artıdan da bakın buradan da yapabilirim. İkisi de olur bizim için. Arkadaşlar boşluk kısmında Space 1'i kullandım ben. Siz de istediğinizi ekleyin. Bunu kullandım. Kuklalara geliyorum. Kuklaları da simgelerden ekleyeceğiz. Simgelerde 3. bölümde artı ve eksi var arkadaşlar. Artı 1'de de var ama eksi yok orada. Artı ve eksiyi ben 3. bölümden ekliyorum. Birinci sayfada da şuradan geleyim. Bakın birinci sayfada da çarpı var. Buradan da çarpıyı alıyorum. Bir de arkadaşlar birinci sayfada sonucu göstereceğim şu görüntüleme bordo tahtası var arkadaşlar. Bunu ekliyorum. Şöyle bir yerleştireyim ekrana önce. Şunun üzerine getirdim çarpıyı. Şuraya eksiği koyuyorum. Buraya da artıyı koyuyorum. Siz de istediğiniz gibi yerleştirin. Hatta şu gözükmesin. Evet, bu şekilde yerleştirdim arkadaşlar. Şimdi burada asıl önemli kısım arkadaşlar değişken tanımlamak, değişkenleri kullanmak ve değişkene dışarıdan bilgi almak. Şimdi işlemlerimi, ana işlemlerimi şu board'un üzerinde yapacağım arkadaşlar. Buralarda sadece bu butonlara tıklandığında değişkenin değerlerini değiştireceğim. Değişken kısmına geliyorum. Benim 3 tane değişkenim olacak. Değişkenleri daha önce puan hesaplarken balık oyununda görmüştük. Bir tekrar olsun bu videoda da. Değişkenler arkadaşlar değerini değiştirebildiğimiz, bundan sonra çok sık uygulama yapacağız ama bununla ilgili değerini değiştirebildiğimiz sayı ve metinleri içinde saklı tuttuğumuz yapılar. Şimdi bir değişken oluştur diyorum. Bak bu sayı 1 olsun. Yani girdiğim birinci sayı bunun içinde kalacak. Ben bunun üzerinden ulaşacağım. Daha önce de puanı tutmuştuk arkadaşlar burada. Bir değişken daha oluşturuyorum. Sayı 2 olsun. Bir değişken daha oluşturuyorum. Bu da sonuç arkadaşlar. Bu da sonucu tutsun.
Bakın 3 tane değişkenim var. Bunları sonra gizleyeceğim. En son gizleyeceğim bunları. Sadece şu sonuç değişkenime sağa tıklıyorum. Geniş görünüm yapıyorum ve bunu şuraya getiriyorum. Burada dursun. Bu ikisini sonra gizleyeceğim. Şurada bakın işaretlerini kaldırdığım zaman gizlenir arkadaşlar bunlar. Şimdi değişkenleri oluşturduk. Şu display kısmına geliyorum. Bakın şu kuklamdayım. İstediğim şu arkadaşlar. Dışarıdan sayı girmesini isteyeceğim. Önce başlangıcımızı verelim. Yeşil bayrağı tıkladığımızda şöyle biraz daha yaklaştırayım. Bakın algılamada şurada ismin ne diye sor ve bekle var arkadaşlar. Buradan kullanıcının bilgi girmesini sağlıyoruz. Metin girebilir, sayı girebilir. Kullanıcının girdiği bilgi de şu yanıt kısmına geliyor. Yine algılamadaki yanıt kısmına geliyor. Mesela ben buraya geldim. İsmin ne olsun? Bakın tıklayalım, bunu çalıştıralım. Buraya yazdık. Şuraya basabilirim ya da Enter'a basabilirim. Bakın o girdiğim Ahmet ismi şuraya geldi. Bunu tıklayıp buradan görün. İsim buraya geldi. Biz de bunu buradan alıp şu değişkenin içine atacağız. Böylece birinci ve ikinci sayıyı kullanıcıdan almış olacağız. Şimdi buraya tıklıyorum. Birinci sayıyı giriniz yazıyorum. Birinci sayı arkadaşlar girdiği zaman yanıta gelecek ama ben bunu kullanmayacağım. Şu sayı 1'i kullanmam gerekiyor değişkenime. Çünkü iki sayı alacağım. Şunu alıyorum bakın. Sayı 1'in değerini biz buradan ayarlıyorduk. Puanı sıfırlamıştık hatırlarsanız balık oyununda. Şimdi sıfır yapmayacak. Yanıt yani kullanıcının girdiği değeri atacak onun içine. Bakalım deneyelim. Sayı 1'i girin dedik, mesajımızı verdik. 6 yazdım. Enter'a bastım arkadaşlar. Bakın sayı 1 6 olarak geldi buraya. Aynısını şimdi sayı 2 için de yapacağım. İsmini sor ve bekle aldım. İkinci sayıyı giriniz diyorum. Bu sefer de arkadaşlar sayı 1'i 0 yap değerini aldım değişkenimde. Burayı sayı 2 olarak değiştirdim. Yine yanıtı bunun içine atmam gerekiyor. Bakın tutuyorum ve içine gönderiyorum arkadaşlar. Artık sayıları buraya alıyorum. Bakın tekrar tıklayalım. Sayı 1'i 12 girdim. Sayı 2 3 girdim. Bakın buraya geldi. Göstereyim. 12 ve 3. Şimdi arkadaşlar oyun başladığı zaman dikkat edin bu 12 3 burada kalıyor. Sayılar tekrar başlandığında oyun durup tekrar başlandığında sıfırlanmıyor. Puanda da bu olmuştu. Nasıl düzelteceğiz bu hatayı? Bakın şurada sayı 1'i 0 yap diyeceğiz. İlk tıkladığımızda sıfırlayacağız. Bunu diğer değişkenlerim için de yapacağım.
Sayı 2 için de bunu kullanacağım. Hatta sonuç da başlangıçta sıfırlansın. Üçünü de sıfırladım. Bakalım tekrar bakın. Tıkladığım anda önce bir sıfırlandı. Değerlerini girdim. Gördüğünüz gibi sayıları aldım. Tıkladığım anda tekrar sıfırlandı. Şimdi sadece toplama, çıkarma, çarpma işlemi kaldı bana. Bundan sonrası çok basit arkadaşlar. Şöyle yapıyoruz. Toplama butonuna geliyorum. Bakın biz bunu daha önce görmüştük. Bu kukla tıklanınca bu komutu alıyorum. Yapmam gereken şu ikisini toplatmak arkadaşlar. İşlemlerde bakın toplama, çıkarma, çarpma, bölme var. Toplamayı alıyorum. Bunu sayı 1 artı sayı 2 yapıyorum arkadaşlar. Şimdi bakın ama burada kalmayacak bu. Önce bir sonucu görelim. Çalıştırdım. 4 girdim. 5 girdim. Bakın sayı 1 ve sayı 2'yi toplat dediğimde bakın bu 9'a geldi. 9 oldu. Ama benim bu 9'u kullanabilmem için yine değişkene ihtiyacım var. İşte değişken arkadaşlar bu elde ettiğimiz sayıları, metinleri kullanmaya yarıyor. Bunu gelip sonuç değişkenimin içine atıyorum arkadaşlar. Bakın, sonuç artık şurada elde ettiğim değer olacak. Ben de böylece ekranda göstereceğim. Yani sayıları tutabilmek, üzerinde toplama çıkarma yapabilmek ve ekranda gösterebilmek için kullanıyoruz veya metinleri. Değişkenin asıl amacı bu. Şimdi bakın tekrar deneyelim. 4, 5, Enter dedim arkadaşlar. Artıya geldim, tıkladım ve 9'u gördüm. Bu. Şimdi aynısını eksi içinde yapıyoruz. Bu kukla tıklandığı zaman değişkenlere geliyorum. Sonuç değişkenimi alıyorum. Sonuç ne olacak? İki kuklanın farkı, iki değişkenin farkı olacak. Değişkenlerden geliyorum. Sayı 1 eksi sayı 2 olsun. Sonuç bu sefer de sayı 1 eksi sayı 2 olacak. Bakın tıkladım. Eksi 1. Tıkladım. 9. Eksi 1, 9. 4 ve 5 sayılarım. Yine çarpım için bunu yapalım arkadaşlar. Bu kukla tıklandığında sonuç değerimi yap. Burada bakın yapabileceğiniz bir hata değiştir olabilir. Bu yap değil de değiştir komutunu benim öğrencilerim çok kullanıyor. Değiştir dersek sürekli üzerine ekleyerek veya çıkararak gider arkadaşlar. Bir yere bir sayı atamak istiyorsak yap sayı 1 0 yap bu kodu kullanmamız lazım. Sonucu işlemlerden bu sefer de şu yıldız olan çarpı kodlamada arkadaşlar. Bunu unutmayalım. Çarpı diyorum. Değişkenlere geliyorum. Sayı 1 çarpı sayı 2.
Şimdi şu değişkenlerden arkadaşlar sayı 1 ve sayı 2'nin tikini kaldırıyorum ve bunları görünmez yapıyorum. Kontrol edelim uygulamamızı. Tıkladığım anda her şey sıfırlandı. 5 diyorum. Enter. İkinci sayıyı giriyorum. 8. Toplama basıyorum. 13. Farkına basıyorum. Eksi 3. Çarpıyorum. 40. İsterseniz şöyle bir display board buraya sayı 1 ve sayı 2 içinde koyup bunu da onun içinde sayı 1 ve sayı 2 de onun içinde yerleştirip görüntüleyebilirsiniz. Ben gizli tuttum. Siz istiyorsanız bir board içinde gösterebilirsiniz arkadaşlar. Bakın tıkladığımız anda tekrar değerler sıfırlanıyor. Hatta buraya bastığımda bakın sıfır olarak geliyor. Çünkü başlangıç değerlerini sıfırlamış olduk. Bir sonraki videomuzda görüşürüz arkadaşlar.